Gençlik çağı zor ve fırtınalı bir süreçtir. Bu dönemde gençler kendileri büyük müyüz, yetişkin miyiz, yoksa küçük mü kaldık, hala çocuk muyuz? Arasında gelgit yaşarlar. Aslında bu dönemin sağlıklı yaşanabilmesi onların 3-6 yaş arasında geçirmiş oldukları süreçle de bağlantılıdır. Bu gençlik çağında yetişkinler olarak bizim en çok dikkat etmemiz gereken şey gençlerin onurunu kırmamamızdır. Yani onlara ne olursa olsun asla şiddet uygulamamamızdır. Onları arkadaşlarının yanında küçük düşürerek rencide etmememizdir. Hata yapmak onlardan, affetmek büyükler olarak bizden. Ama bu gençlik döneminde çocuklarımızın yapmış olduğu hatalarda anne baba olarak bizim hiç mi kusurumuz yok? Benim gördüğüm şu, bu gençler derslerinde başarısız. Ders başarısızlığı bunların kendilerine olan saygısını da azaltan bir durum. Çünkü çevresinden saygı görmek istiyorlar. Saygı görmek istiyorlar ki kendilerini önemli ve değerli hissedebilsinler. Kendilerini değerli hissedebilsinler ki psikolojik bir takım sorunlar yaşamasınlar. Küçük yaştan itibaren çocuklarımıza yaşına ve cinsiyetine uygun olarak sorumluluklar vermediğimiz takdirde onların kendilerine olan güvenini geliştirmesine engel olmuş oluruz. Evet, biz çocuklarımızı çok seviyoruz. Ama bir problemimiz var. O da biz çocuklarımıza saygı duymuyoruz. Saygı duymadığımız için onlara bir türlü güvenemiyoruz. Güvenmediğimiz için sorumluluklar veremiyoruz. Biz onlara sorumluluklar vermediğimiz, dinlemediğimiz ve saygı duymadığımız için onlar kendilerini bu toplumda var etmek, adeta ben de buradayım diye feryat ederek yanlış davranışlar içerisine girebiliyorlar. Her zaman koruyucu davranıyoruz ve onları sosyal hayatın problemlerinden uzak tutuyoruz. Bu yaşa geldiği zaman kendisini toplumun içinde ispat edebilmek için ben evlenebilir, yuva kurabilir, ayaklarım üstünde durabilirim. Ve bunu yaparken de bana arkadaşım yeter dedirten anlayış acaba nasıl oluşmuştur? Düşünebiliyor musunuz? Bir delikanlı arkadaşına babasından daha çok güveniyor. Neden? Acaba arkadaşı o delikanlıyı babasından daha mı çok seviyor? Ben buna ihtimal vermiyorum. Ama bu delikanlı neden böyle inanıyor?
Çünkü çok basit. Arkadaşı onu dinliyor ve onu koşulsuz olarak sevip ona saygı duyuyor. Unutmayalım, çocuklarımız da olsa, eşimiz de olsa onlar istemedikçe onlara yardımcı olamaz ve onların adına vereceğimiz kararlarda maalesef onlar inanmıyorsa iyilik yapmış olmayız. Benim buradaki önerim, bu gençlerin yaşları küçük. Yaptıkları hatanın farkına varacak kadar da aslında aklı başında gençler. Dilerim anne baba da çocuklarını bir kez olsun oturup gerçekten kendi ön yargılarından sıyrılarak onları dinlemeye ve anlamaya çalışırlar. Dilerim bundan sonrası için anne babalar çocuklarını alıp karşılarına dinlerler. Makul bir şekilde onların sevgisine, onların kararlarına, onların saygısına, aşkına saygı gösterirler. Sevgi güzel bir şeydir. İnsanlar birilerini seviyor diye suçlanmamalı. Ama bu sevgiyi doğru bir şekilde kullanabilmeleri için onlara yardımcı ve destek olunmalı.